Merhaba değerli müşterilerimiz. YouTube sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere Altus marka bulaşık makinelerinin tanıtımını yapmak istedim. beş programlı Altus bulaşık makinesi, A enerji, dijital ekran. dört programlı Altus bulaşık makinesi. Yine dört programlı Altus bulaşık makinesi gri. üç programlı Altus bulaşık makinesi. Altus marka tüm beyaz eşyalar yedi yıla kadar garantisi mevcut. Ve bütün Altus marka beyaz eşyalar İstanbul ve Kocaeli illerimizde aynı gün içerisinde en fazla üç saat içerisinde teslimat sözü veriyoruz. İyi günler dileriz bizi izlediğiniz için. Teşekkürler.